9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 38. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 3818. Yılın her gününü fotoğraflamak 1. Yönerge, aşağıda verilen metni okuyunuz ve soruları yanıtlayınız. 1956-1997 yıllarında yaşamış olan Jamie Livingstone adlı bir fotoğrafçı 1979'da bir Polaroid kamera aldı. Birkaç hafta sonra bu makineyle neredeyse her gün için bir fotoğraf çektiğini fark etti ve bunu Günün Polaroid'i projesine dönüştürdü. Şimdi bu fotoğrafçının 18 yıl boyunca çektiği her bir fotoğraf karesini bir gün ile eşleyelim ve günlerin oluşturduğu kümeye A diyelim. O halde A kümesi yaklaşık 18 365 elemanlı bir küme olacaktır. Şimdi bu uygulamayı 18 yıl boyunca günün her bir saatinde bir fotoğraf çekildiğini düşünelim ve benzer şekilde bu fotoğrafların çekildiği tarih ve saatlerin oluşturduğu kümeye de B kümesi diyelim. B kümesinin eleman sayısının yaklaşık değeri 18 x 365 x 24 olacaktır. A ve B kümeleri oluşturulurken fotoğraf kareleri A kümesinde gün ile B kümesinde tarih ve saate gelecek şekilde eşleştirilip sayılmıştır. O halde A ve B kümeleri sonlu kümelerdir. Sonsuz denildiğinde çok büyük bir miktar, sınırsız güç, ölçülemeyecek büyüklükler akla gelir. Sonsuzluk kavramının matematikte gerçek anlamını bulması ise 19 YY sonlarında ve 20 YY başlarında Georg Cantor'un kümeler kuramı çalışmasıyla birlikte olur. Sonsuz, matematik alanında bir sıfat olarak kullanılmaktadır. Pozitif tek sayılar kümesini düşünelim. 1, 3, 5 kümesinin en küçük elemanının 1 olduğunu ve diğer elemanların ikişer ikişer artarak devam ettiğini görüyoruz. Bu kümenin en büyük elemanı şudur diyemeyiz, dolayısıyla eleman sayısı hakkında da fikrimiz yok. O halde pozitif tek sayılar kümesi sonsuz bir kümedir. Yukarıdaki metni dikkate alarak sonlu küme ve sonsuz küme kavramlarının tanımlarını yapınız. Cevap: Sonlu küme, sonlu sayıda elemana sahip olan kümeye sonlu küme denir. Sonsuz küme, elemanları sayılarak belirtilmeyen veya sayılamayacak kadar çok elemana sahip olan kümelere sonsuz kümeler denir. 2. Yönerge, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız.
Cevap: Birinci sonlu kümelerin eleman sayılar sonlu sayıdadır. İkinci bir küme hem sonlu hem sonsuz olamaz. O halde sonlu olmayan kümeye sonsuz küme adı verilir. Üçüncü 5'ten büyük tam sayılar kümesini ele alalım. Kümenin elemanları küçükten büyüğe doğru sıralanırsa kümenin en küçük elemanı 6 olur ve diğer elemanlar birer birer artarak devam eder. Bu artış hiçbir zaman bitmez. Bu kümenin eleman sayısı bilinmez. O halde bu küme sonsuz kümedir. Dördüncü 1 GB'lık hafıza kartında yaklaşık 142 adet fotoğraf saklanabilmektedir. Elemanları 1 gigalık hafıza kartında bulunan fotoğraflar olan küme sonlu kümedir. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 38 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.